Eş ve yoldaş bulmanın önemli yanı. Kadınlara öğüt. Dünyada en önemli varlıkmışsın gibi davranan bir eş bulman önemli. Sebepsiz yere kıskançlık yapmayacak, hayatını kısıtlamayacak, kısıtlamaya kalkmayacak, kendine güveni tam olacak eş bulman önemli. Seninle ama sadece seninle aşk yapmayı seven bir eş bulman çok önemli. İş hayatında başarınla övünmeyi bilecek, kendi işinde başarılı bir eş bulman önemli. Yalan söylemeyen, ölümüne inkarcı olmayan, aynı anda bir iki kadını idare etme çabası olmayan, sana güven veren eş bulman önemli. Her gördüğünde yüreğini ağzına getirecek kadar heyecanlanacağınız bakımlı, düzgün giyimine sürprizler yapacak eş bulman önemli. Tabii ki hepsini topladığında bir, bir eş bulabileceğine idrak etmen en önemlisi bu. İdrak edin. Düşünün, hislerinizi, aklınızı sakın unutmayın. Yorum yazarak paylaşırsanız mutlu olurum.